Merhabalar, bugün sizlerle tablo ve grafik yorumlama soruları çözeceğiz. Hadi başlayalım. Birinci ve ikinci soruları aşağıdaki bilgilere göre cevaplayınız. Aşağıdaki tablo bir sinema salonunda 5 farklı türdeki filmleri cumartesi ve pazar günü izleyen kişi sayılarını göstermektedir. Bakalım tablomuza. Film türlerimiz polisiye, dram, komedi, korku, aksiyonmuş. Cumartesi günü izleyenler burada yazıyor. Pazar günü izleyenler de burada. Bu tablo ile ilgili iki tane soru çözeceğiz. Birinci sorumuz: cumartesi günü komedi filmi izleyen kişi sayısı aynı günde, yani cumartesi gününde film izleyen tüm kişilerin yüzde kaçıdır diyor. Şimdi cumartesi günü izleyen kaç kişi var? Hani bütün filmleri izleyen, onu bulalım. Şunların hepsini topladığımızda 1500 kişi bulacağız. Bakın 1500 kişi cumartesi günü bütün filmleri izledi. Burada komedinin yüzdesini soruyor. Komedi kaç? 300. Buna iki tane yol anlatacağım size. Bir orantı, ikinci de benim daha çok kullandığım yol. Diyeceğim ki 1500 kişi de 300 kişi izlediyse yüzdesini soruyoruz ya. Yüzde kaç kişi işlemiştir? Bunu çözerken de içler dışlar çarpımı yapıyoruz. 1500 çarpı x eşittir 300 çarpı 100. Her tarafı 1500'e bölüyorum. Bakın sıfırlar gitti. 300'ü 15'e böldüğümde de sonucu 20 olarak buldum. Ama ben hocam evet orantıyı kullanıyorum ama içler dışları yapmıyorum da diyebilirsin. O zaman da katı var mı diye kontrol et. Mesela 1500'den 300'e ulaşmak için 5'e bölersin. 100'den x'e ulaşmak için de 5'e böldüğünde x'i bulursun, tamam. Şimdi buna birinci yol diyorum. Gelelim ikinci yola. İkinci yol dediğim benim daha çok kullandığım yol dedim az önce de. Diyorum ki 1500'ün yüzde kaçı 300'dür. İşte bunu çözmek istiyorum. Şimdi bu iki sıfırlar gitti mi? Gitti. 15 çarpı x eşittir 300. 15'e neyi çarparsam 300 çıkar. Ya da her tarafı 15'e bölüyorum. X'in gene 20 olduğunu buluyorum. Yani cevabım Bursa'ymış. İstediğin yolu kullanabilirsin. İkinci soru. Pazar günü hangi türde bir film izleyen kişi sayısı cumartesi gününe göre %20 artmıştır? Şimdi bir şeyin %20 artması, %100'ümüz var. Tamam mı? 20 daha artacak. Yani %120'sini bul demektir. Tamam. Peki başlayalım. Cumartesi, pazar günü cumartesiden %20. Cumartesiye başlayacağız. Polisiye filmini 175 kişi izledi. %20 arttırılmış hali neydi? %120'si. Yani 120 bölü 100'ü arıyorum. Şimdi 100, şuradaki sıfırları götüreyim. 175 ile 12'yi çarptığımda 2100 gelecek. Payda da bir de 10 kalmıştı. Sıfırlar gitti, 210. Bakın 175, %20 fazlası 210. Burada kaç kişi var? 220. O zaman polisiye değil. Çarpıyı koydum. Drama geçelim. Cumartesi günü 225 kişi izledi.
20 arttırılmış hali 120 çarpı 100'dür. Peki gene sıfırları attım. 225 ile 12'yi çarptığımda 2700 bulurum. Paydadaki 10'umu da yazdım. Sıfırlar gitti. 270. Bakın 225'ten 270'e buldum. %20 arttırdığımda. Burada da 270 yazıyor. Demek ki cevabım drammış. Üçüncü sorumuz, bir aracın aldığı yola bağlı olarak deposunda kalan benzin miktarı aşağıdaki doğrusal grafikte verilmiştir. Bu araç 48 litre benzinle kaç kilometre yol alır? Şimdi bakın 48 litreyle başladı. Şu anda 310'da. Aşağıya doğru pıt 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 gidiyor değil mi? Yani azalan benzinin bu. Gidilen yolum da buradaki mesafe. 48'den 36'yı çıkartıyorum. 12 litre benzin azaldı. Peki ne kadarlık mesafede? 490'dan 310'u çıkartıyorum. Kaç çıkar burası? 0, 8, 180 kilometre. Bakın demek ki 12 litre benzinle ne kadar gitti şu aradaki yolun kısmı? 180 kilometre gitti. Peki benden ne istiyor? 48 litre benzinle ne kadar litre, yani ne kadar yol alır diyor. Yani orantı sorusu. İçler dışlar çarpımı yapmadan önce kontrol et demiştim. 12'den 48'e 4'e çarparak bulabilirim. O zaman 180 ile de 4'ü çarptığımda buradaki x'in değerini bulabilirim. O da 720 olacaktır. Dördüncü sorumuz. Yukarıdaki doğrusal grafiklerden birincisi zamana bağlı olarak bir boya ustasının boyadığı duvarın alanını, ikincisi de gene zamana bağlı olarak ustanın boya kutusundaki kalan boya miktarını göstermektedir. Bu boya ustası 72 kilogram boyanın tümüyle kaç metrekarelik duvar boyayabilir? Bakın şurada şanslıyız ki 4 saatte 50 metrekare yazıyor. 4 saatte de şu kadarcık boya kullanıldı diyor. İkisinde de 4 saat var. O zaman yazıyorum 4 saatte ben 50 metrekare boyuyorum. Ve ne kadarlık boya harcıyorum? 72'den 42'yi çıkartalım. 30 litre boya harcıyorum. Gene kaç saatte? 4 saatte. Artık şu 4 saati kapatabilirsin. Yani şunu söylüyor. 50 metrekare için 30 litre boya harcıyorum. Yani kilogrammış burası, fark etmez. 72 kilogram boya için, hadi neyse şunu düzelteyim, kilogram yazayım. Kaç metrekare boyarım? Artık katı mı bu bunun? Tam katı değil. O zaman içler dışlar çarpımı yapacağım. 50 çarpı 72 eşittir 30 çarpı x. Her tarafı 30'a bölüyorum. Bunlar gitti. Sıfırım gitti. 72 ile 3'ü bölüyorum. 24. 24 ile de 5'i çarparsam sonucu 120 olarak buluyorum. Geldik 5. sorumuza.
Diyor ki 5 ve 6. soruları aşağıdaki bilgilere göre birbirinden bağımsız olarak cevaplayınız. Aşağıdaki doğrusal grafikte su sızdıran bir şişme çocuk havuzunun içinde kalan su miktarının zamana göre değişimi verilmiştir. Bakın 400 litrelik bir havuz var. 385 kalmış. Ne kadar azaldı? 15 litre azaldı. Ne kadar günün sonunda? 5 günün sonunda. O zaman diyorum ki bakın 5 günde grafikten anladığım şey bu benim. 15 litre su azaldı. Peki ne soruyor bakalım bu grafikle ilgili 5. soruda? 30. günün sonunda havuzdaki su miktarı başlangıçtaki miktara göre yüzde kaç azalmıştır? Kaç litre azalmıştır demiyor. Yüzdesini bulacaksın diyor. Tamam. Önce kaç litre azaldığını bulalım. 5 günde 15 litre azalıyorsa 30 günü arıyorum ben. 30 günde kaç litre azalır? Soru işaretini koydum. Ya da x koy. Şimdi katını bulmak istiyorum. 5'ten 15'e. Soru işareti neredeyse ya da x'i nereye koyuyorsan o yöne doğru gideceksin. 5'ten 15'e böyle de gidebilirdin. 5'ten 15'e 3 ile çarparak ulaşıyorsam doğru orantı olduğu için buradan buraya da 3 ile çarpmak zorundayım. 30'da 3'ü çarptım. 90. Bakın 90 litre azaldı ama yüzdeyi soruyordu. O zaman diyorum ki 400 litrenin yüzde kaçı 90'dır diyeceğim. 2 0 gitti. 4x eşittir 90. Her tarafı 4'e böldüğümde x'in sonucunu 22,5 buluyorum. Geldik bu öncülle diğer sorumuza. Kaçıncı günün sonunda havuzda 115 litre su kalır? Şimdi havuzda 400 litre su vardı değil mi? 115 kalması için kaç litre suyun azaldığını bulalım. 400'den 115'i çıkartıyorum. Ve şurayı burası 5, 8, 2, 285 litre su azaldı. Peki kaç günün sonunda bu azalacak? Az önce yapmıştık. Burası 15 litreydi. 5 günde yazıyorum gene. 5 günde 15 litre su sızdırıyorsa 285 litre su ne kadar günde şey olacaktır? Bakın x'in bu tarafta değil mi? Bilinmeyen bu. Bakıyorum biri diğerinin katı mı? 5, 15 kat var. Yani buradan buraya gitmek için 3'e bölüyorsam buradan buraya gitmek için de gene 3'e böleceğim. Şurada hemen 285'i 3'e bölelim. 9 kere 3 27. 15'te 3'te 5 kere var. Demek ki bakın buradaki x'in sonucunu 95 bulduk. 95 günün sonunda 115 litrelik su kalacakmış havuzda. 7. soru. Aşağıdaki daire grafiğinde Ali'nin bir günde matematik, fen, Türkçe ve sosyal derslerinden çözdüğü soruların sayısının dağılımı gösterilmiştir.
Ali'nin çözdüğü matematik sorularının sayısı çözdüğü fen sorularının sayısından 69 fazla olduğuna göre kaç tane sosyal sorusu çözmüştür? Şimdi bu tarz veri analizi sorularında şimdi tamamının 360 derece olduğunu biliyorum, tamam mı? Şurada da dereceler var. 100 derece, işte 160 derece, 60 derece, 40 derece. Mesela dersin ki bunlar aradaki açıyla doğru orantılıdır. 100 derece 100'ün katı şeklinde fen sayısı 100, 200, 300 çözmüş gibi düşünebilirsin. Ama sadeleşebiliyorsa yüksek sayılarla uğraşmaman için sadeleştirmeni öneririm. 100, 160, 60 ve 40'ı bölebilen en büyük sayıyı düşün. 20 hepsini böler değil mi? O zaman bak 20'ye böl, fen soruları 5'in katı olur. 60'ı 20'ye böldüm, burası 3'ün katı. 40'ı 20'ye böldüm, 2'nin katı. 160'ı 20'ye böldüm, 8'in katı. Bakın artık demek ki daha rahat, daha sakin oldu. Ne demişti bana? Matematikle fenlerin arasındaki fark 69'du. Biri diğerinden 69 fazlaydı. Matematikler 8K, fenler de 5K. Çıkardığımda 69 elde edeceğimi biliyorum. 3K eşittir 69. Her tarafı 3'e böldüm ve K'nın değerini 23 olarak buldum. Soru bitmedi. Kaç tane sosyal sorusu çözmüştür dedi. Sosyal dediğim kısım 2K'ydı. O zaman 2K ise K yerine gidiyorum 23 yazıyorum ve sosyal sorularının 46 tane olduğunu buluyorum. 8. sorumuz aşağıdaki daire grafiğinde bir okuldaki 5, 6, 7 ve 8. sınıf öğrencilerinin dağılımı gösterilmiştir. 6. sınıftaki öğrencinin sayısı 5. sınıftaki öğrencinin sayısından 75, 7. sınıftaki öğrencinin sayısı da 6. sınıftaki öğrencinin sayısından 50 fazladır. 8. sınıftaki öğrencinin sayısı ise 5. sınıftaki öğrencinin sayısının yarısı kadardır. Buna göre 8. sınıfta kaç öğrenci vardır? Şimdi bakın bu daire grafiğinde sadeleştirme yapamayacağım. Çünkü sadece bir tanesinin açısını biliyorum. 60 derece. O zaman sadece onu biliyorsam bunu 60'ın katı olacakmış gibi düşün. Yani 5. sınıflara 60K diyorum. Peki aşağıda bana yeni bilgiler vermiş. Demişti ki 5. sınıftaki öğrencinin 75 fazlası 6. sınıftı. Yani 60K'ya 75 ekleyince 6. sınıfları bulacağım. 7. sınıftakileri bulmak için de 6. sınıftakilerin kaç fazlasını al diyordu? 50. Bunun 50 fazlasını alalım bu tarafa gitmek için. Bak buradan buraya 75 fazlaydı. Buradan buraya da 50 fazla. Yani 60K artı 125 oldu. 8. sınıflar için ne demişti? 5. sınıftakilerin yarısı kadar. 60'ın yarısı 30K edecek. Peki şimdi normalde bunun tamamı kaç dereceydi? 360 derece. Yani tamamı bütün öğrencilerin sayısı 360K olmak zorunda. Ben bütün öğrencileri burada da biliyorum. Demek ki şu ifadeleri toplayıp 360'a eşitlersem K'nın değerini rahatlıkla bulabilirim. 60, 120, 180, 60, 180 bir de 30 var. 210K artı 125, 75'i topladım 200 eşittir 360, şuradaki K'yı unutmayayım, 360K. Şimdi 210K'yı karşıya eksi olarak geçirdim. 200 eşittir 150K. Peki buradan 150'ye bölüp K'yı bulabilirsin ama ne sorduğuna bir dikkat et. 8. sınıf öğrencilerini soruyor. 8. sınıf öğrencilerine kaç K dedim ben? 30K. Yani aradığım ifade 30K. 150K, 30K, 5. Ha, o zaman 30K'ya gitmek için bunları direkt 5'e bölerim. Bakın 5'e böldüğümde 30K olacak. 200'ü 5'e böldüğümde de 40 çıkacak. 30K dediğim şey zaten 8. sınıf öğrencileriydi. O yüzden cevabım Ceyhan oldu. 9. ve 10. soruları aşağıdaki bilgilere göre birbirinden bağımsız olarak cevaplayınız diyor. Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi ve kurutma makinesi yapılan bir fabrikada Ocak ayında üretilen makinelerin dağılımı birinci grafikte. Şunun tepesine yazayım unutmadan bu Ocak ayı. Şubat ayında üretilen makinelerin dağılımı ise ikinci grafikte gösterilmiştir. Peki bakın bu sütun grafiği, bu da dairesel grafik. Burada sütun grafiğinde değerlerimiz yazıyor. Makineler, üretim sayısı. Burada da derece olarak var. 160 derece, 120 derece. Ha, bunu vermemiş bana. Kendim de bulabilirim. 160 ile 120'yi toplarsam 280. 360 olması için 360'dan 280'i çıkardım. Burayı 80 derece buldum. Tamam. Şimdi bakalım 9. soruda ne istiyor? Bu fabrikada Şubat ayında üretilen toplam makine sayısı 14.400'dür. Buna göre Şubat ayında kaç tane çamaşır makinesi üretilmiştir? Şubat ayı diyor. Şubat ayı neydi? İkincisi bununla uğraş diyor. Yani 160, 120, 80K alabilirim demiştim ama şunu yapın diyorum gene. Sadeleşebiliyorsa lütfen sadeleştir. Peki 120, 160 ve 80 hepsi 40'a bölünür. 40'a böldüm. Burayı 4K aldım bulaşık makinesini. Çamaşır makinesini 40'a böldüm. 3K geldi. Bunu da 40'a böldüm. 2K geldi. Şimdi ne dedi? Şubat ayında üretilen toplam makine 14.400. 4K, 3K, 2K. Tamamı 9K. Biliyorum ki 9K dediğim şey 14.400'müş. Benden çamaşır makinesini soruyor. Çamaşır makinesi kaç? 3K'yı soruyor. Orantı kuralım. Çok rahat. 9K'sı 14.400 ise 3K'sı ne kadardır? Buradan buraya giderken 3'e bölüyorum. O zaman buradan buraya giderken de gene 3'e böleceğim. 14'ün içinde 3 kaç kere olacak? 4 kere olacak. 24 gelecek 8. O zaman buradaki değerim 4800 çıkacak. Geldik bugünkü dersimizin son sorusuna ve bu grafiklerle ilgili son öncülümüze. Ocak ve Şubat ayında üretilen çamaşır makinelerinin toplam sayısı, Ocak ve Şubat ayında üretilen bulaşık makinelerinin toplam sayısına eşittir. Şubat ayında kaç tane kurutma makinesi üretilmiştir diyor. Şimdi az önceki soruda yapmıştık. Hani bölmüştük ya, buna 4K demiştik, buna 3K demiştik, buna da 2K demiştik. Tamam. Şimdi Ocak, Şubat'taki çamaşır makineleri. Çamaşır makinesi 6000 üretilmiş Ocak'ta. Şubat'ta ne kadar üretilmiş? 3K. Bunun sayısı bulaşık makinelerine eşit. Bulaşık makinesi Ocak'ta 5400 üretilmiş. Şubat'ta 4K kadar üretildi. Hemen bunu karşıya attım. 4K'dan 3K çıkardım. K'yı buldum. Bunu da karşıya atıyorum. 600 buluyorum. Bakın K'nın değeri 600. Ne istiyor bizden? Şubat ayında kaç tane kurutma makinesi üretilmiştir? Şubat ayı 2K demiştim kurutma makinesine. 2 çarpı 600'den sonucumuz 1200. Cevabımız da E şıkkı olacaktır. Bugünkü dersimiz burada bitti. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.